Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo
Bu bölümde korku ve gerilim sevenler için 10 korku filmi önerisi yapacağım. Get Out. Chris sıradan bir siyahi gençtir. Sevgilisi Rose ile mutlu bir ilişkisi vardır. Rose bir gün Chris'i ailesinin mülküne davet eder. Amerikalı sevgilisinin ailesinde bir tuhaflık olduğunu sezen Chris bir süre sonra mülkte kalmakta olan siyahi kişilerin bir bir kaybolduğunu öğrenir. Bunun üzerine tuz biber olan şey ise siyahi adamın kendisine iş işten geçmeden gitmesi yönündeki uyarısı olur. Chris bir şeylerin ters gittiğini sezmeye başladığında kurtulması sandığından çok daha zor olacaktır. Biz, Jordan Peele'nin Get Out'tan sonraki ikinci filmi. Biz, kendilerine tıpatıp benzeyen davetsiz misafirlerine karşı hayatta kalma savaşı veren bir ailenin yaşadıklarını konu ediyor. Tyler ailesiyle sahilde geçirdikleri bir günün ardından geçmişte bir çeşit travma atlatmış olan Adele ailesinin başına bir şey geleceği konusunda paranoyaklaşmaya başlar. Gece çöktüğünde Wilson ailesinin yolda el ele tutuşmuş 4 kişiyi görmesinin ardından her şey daha paranoyak olmaya başlar. Evlerine yapılan saldırıyı savuşturamayan ailenin yaşayacağı en büyük dehşet ise evlerine giren bu 4 kişinin aslında kendilerinin birebir kopyaları olmasıdır. Birbirinin klonu olan bu iki ailenin arasında en önemli fark ise içlerinden yalnızca birinin hayatta kalabileceği. Korku Seansı. Doğaüstü olayları inceleyip aydınlatmaya çalışan dünyaca ünlü çift Ed ve Lorraine karşılaştıkları ürkütücü bir vakayı ele alır. Ed ve Lorraine bir gün Perron ailesinden telefon aldıklarında hayatlarının en korkutucu görevine atıldıklarının farkında değildir. Perron ailesinin gözlerden uzak çiftlik evi nedeni bilinmeyecek karanlık bir varlık tarafından kuşatılmıştır. Bu nedenle de hayatları tam bir kabusa dönmüştür. Bu vakayı çözebileceklerine inanan deneyimli çift ne kadar şeytani bir varlıkla karşı karşıya olduklarını çok geç fark edecektir. Korku Seansı serisini izlemekten kesinlikle keyif alacaksınız ya da çok korkacaksınız. It. Film küçük bir kasabada yaşayan 7 çocuğu ele alıyor. Bu 7 arkadaş okullarında dışlanan bir gruptur. Ancak en büyük sorunları bu değildir. Arkadaşların bir yandan hayatın getirdiği sorunlarla bir yandan da ergenlikle uğraşırken başlarına beklenmedik bir bela alırlar. Kurbanlarının korkularına göre şekillenen paylanço 7 çocuğa dehşet saçmaya başlar. Bu filmin ikinci serisi berbat. Boşa zaman kaybetmeyin. Ama ilk film gayet güzel. The Shining. Stephen King'in aynı isimli romanından usta yönetmen Stanley Kubrick tarafından beyaz perdeye uyarlanan film. Jack, kış sezonu kapalı olan Overlook Oteli'nin bakımını üstlenerek ailesiyle birlikte otele taşınması sonrasında gelişen metafiziksel olayları konu alır. Jack'in doğaüstü sezgilere sahip olan küçük oğlu zamanla otelin içerisinde yalnız olmadıklarını, Geçmiş ve gelecekten gelen hayaletlerin birlikte yaşadıklarını görür ve ailesini buna inandırmaya çalışır. Ailesi bir kar fırtınası sebebiyle dağda konuşlanan bu otelde mahsur kalmıştır. Jack doğaüstü varlıklar tarafından ele geçirilir ve yavaş yavaş aklını kaybetmeye başlar. Film üzerinden zaman geçtikçe kült bir filme dönüşmüştür. Yani kesinlikle izlemeniz gereken bir film. Garez. Karen, Amerika'dan Tokyo'ya gelen bir öğrencidir. Katıldığı eğitim gereği sosyal hizmetlerde görev yapması gerekir. O da hastalara bakmayı tercih eder. Yatağına mahkum bir kadına bakmakla görevlidir. Ancak kaldığı evde tuhaf şeyler olmaktadır. Özellikle üst kattan yabancı sesler gelir. İntikam peşinde olan ve kurbanlarına sıklıkla egemen olan doğaüstü bir ruhla karşı karşıyadır. Bir seri dehşet verici ve gizemli ölülerle vuku bulmaya başlar. Sebep olan ruh lanetli ve kurbanlara geçmiştir. Karen ise sıradaki kurban konumuna düşmeden bir an önce bu büyüyü bozacak çareyi bulmak zorundadır. Annabelle. John oyuncak bebek koleksiyonu yapan hamile eşi Mia için yeni bir oyuncağı gözüne kestirir. Beyaz gelinlik giydirilmiş, eşine zor rastlanır bu antika oyuncak bebek Mia için kusursuz bir hediye olacaktır. Mia beklediği gibi hediyesi Annabelle'i görünce mutlu olur. Ancak bu güzel anlar çok uzun sürmez. Form ailesinin evi bir gece sapkın bir tarikat tarafından basılır ve ciddi bir saldırıya uğrarlar. Saldırganlar uzaklaşırlar ancak hiçbir şey çözülmüş değildir. Zira ailesinin hiç tahmin etmeyeceği bir kötü ruhu eve bırakmışlardır. Annabelle yönetmenliğini James Wan'ın üstlendiği Korku Seansı filminin öncesini konu alıyor. Bu serinin devamı gelmesi için abone olmayı unutmayın.
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti.